Sevgili canlar, cümlenizi aşkı muhabbetle selamlıyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Beraber muhabbet ediyoruz, ediyor, el, e, yolumuzun, erkanımızın töresi olarak, gereği olarak. Abdal Pir Sultanım yüksek uçarsın, selamsız, sabahsız gelir geçersin. Aşkı muhabbetten niçin kaçarsın, böyle midir yolumuzun töresi? Elbette ki yolumuzun töresi aşkı muhabbettir. Muhabbet etmektir. Bizler de yolun töresi gereği ne yapıyoruz? Beraber muhabbet ediyoruz. Ama ten kulağıyla duyuyoruz, can kulağıyla dinliyoruz ki anlayalım. Anladığımızı hayatımıza uygulayalım. Elde ettiğimiz güzellikleri de ne yapalım? Dostlarımızla, canlarımızla paylaşalım. Hem kul hakkıdır hem de yol hakkıdır sevgili canlar. Ulu divanda yüzümüz yerde, özümüz darda kalsın istemiyorsak ki istemiyoruz, Allah muhafaza buyursun. Ondandır ki ne yapmamız lazım? Üzerimizde kul hakkıyla, üzerimizde yol hakkıyla ulu divana gitmemeliyiz ve kimsenin de gitmesine müsaade etmemeliyiz elimizden geldiği kadar. Bunun için ne yapıyoruz? Yolun esasını, hakikatını, erkan dediğimiz, rükün dediğimiz şeyler ne yapılması gerekir, neler yapılmaması gerekir? Bunları aşık-ı sadıklardan, dervişlerden, pirlerden, mürşitlerden, onların deyişlerinden, nefeslerinden, dua imamlarından o gönül dillerini mısralara aktardıkları, işte kıtalara aktardıkları o deyişlerden, nefeslerden aklımızın yettiği kadar, ilmimizin yettiği kadar elbette ki onların himmetine de müracaat ederek, onların dergahtan onların himmetini de isteyerek ne yapıyoruz? Beraberce muhabbet ediyoruz. Sıklıkla kapısına uğradığımız, himmetine başvurduğumuz Noksani Baba'nın dergahına varacağız. O bize bir sevdiği var Noksani Baba'nın, birisini seviyor. O sevdiğini de bize tarif ediyor.
Diyeceksiniz ki ne yapalım peki, yani onun sevdiği var. Ne yapalım biliyor musunuz? Şöyle yapalım. Biz o sevdiğini bize tarif etsin. Bizim de öyle bir dostumuz, öyle bir yarimiz, öyle bir sevdalımız, öyle bir sevenimiz var mı acaba? Biz de onu düşünelim mesela. Şu dünyada acaba, şu üç günlük dünyada Noksani Baba'nın tarif ettiği bir dost, tarif, tarif ettiği bir yar, tarif ettiği bir yaran, tarif ettiği bir yoldaş, bir sırdaş var mı acaba? Veya Noksani Baba böyle birisini bulun mu diyor bize? Benim böyle bir dostum var, İsterim ki siz de böyle bir dosta sahip olun mu diyor acaba? Bir dinleyelim bakalım can kulağıyla. Nasıl anlatıyor bize sevdiğini? Ondan sonra biz de kendi kendimize hesabımızı, muhasebemizi yapalım. Acaba benim böyle bir dostum var mı? Eğer yoksa ben bu dostu elde etmek için ne yapabilirim? Bu dost bana belki dünyada yardım etmese de bile ama sıratta, mizanda, mahşerde bana lazım öyle bir dost. Bakalım nasıl bir dostu varmış, ne oluyormuş, ne olmuyormuş. Bir dinleyelim, bir görelim bakalım Noksani Baba ne anlatıyor. Diyor ki, dost cemalin gördük, bulduk safayı, şad oluben güldük elhamdülillah. Gam kasavet gitti, attık cefayı, can kurban dileriz, dönmeyiz billah. Yüzün melek suret güruhu naci, cemalin görenler bulur miracı. Bin Kabe sevabı alır bir hacı, alnında balkıyor nuru arşullah. Elif'in kameti benzer çınara, vasfedemez dilim olsa sedpare. Zülfü zanadasın gören biçare, dembedem zikreder tebarakallah. Kaşların mihrabı kıble imandır, kirpiklerin kastı sunayı candır, gözlerin fitnesi ahir zamandır, yıkar bu alemi neuzubillah. Leblerinin zevki beyti Rahmandır, vücudunun şemsi darul ummandır, noksani kulunun cisminde candır, kalbi viranemde nefhi ruhullah. Bu nasıl bir dostmuş böyle ya? Bunun nasıl sıfatları, nasıl özellikleri, nasıl hususiyetleri varmış böyle ya? Nasıl bir dostmuş bu? Dost cemalin gördük, bulduk safayı, şad oluben güldük elhamdülillah.
Gam kasavet gitti, attık cefayı, can kurban dileriz, dönmeyiz billah. Öyle bir dostmuş ki bu cemalini görünce şad olup, şadu handan olup, gülüp bütün dertlerden, bütün tasalardan kurtulduğum bir dostmuş bu. Cemalini görünce gam, kasavet, dert, tasa silinip gidiyormuş. Böyle bir dostmuş bu. Hem bu nasıl bir dostmuş? Can kurban dileriz, dönmeyiz billah. Bu böyle bir, öyle bir dostmuş ki uğruna çekinmeden, hiç bekletmeden, eskilerin tabiriyle fevt etmeden, bir saniye, bir an bile beklemeden canımızı yoluna kurban ediyoruz. Vallahi daha böyle ilk kıtasından, ilk mısralarından insan imreniyor. Keşke benim de böyle bir dostum olsa, keşke benim de böyle bir yar vefadarım olsa, keşke benim de böyle bir yoldaşım olsa. Acaba benim de uğruna canımı feda edebilecek kadar onu sevdiğim, ona tabi, ona böyle tabi olduğum, ikrar verdiğim öyle bir dostum, öyle bir yoldaşım var mıdır acaba? Böyle bir hazineye, böyle bir tacı devlete sahip miyim ben acaba? Devam ediyor, anlatıyor. Yüzün melek suret güruhu naci, cemalin görenler bulur miracı, bin Kabe sevabı alır bir hacı, alnında balkıyor nur arşullah. Bu nasıl bir dostmuş böyle be? Cema, onu yüzü böyle melek suret, bir güruhu naci, o kutlulan, kut, kurtulanlar topluluğunun o yüzü pırıl pırıl çerağ ile nur ile aydınlanan böyle bir cemale sahipmiş bu sevgili, bu dost, bu yaran. Ve diyor onun cemalini gören miraca çıkmış gibi, nasıl Cenab-ı Muhammed Mustafa Miraç'ta Cenab-ı Hakk'a bir yayın iki ucu kadar yaklaştı. Harabi Baba diyor ya, ey hoca Kab-ı Kavseyn bizim makamımızdır. Hizmet için demadem Cibril gulamımızdır. Sureta rindi meyhur mesti harabız ama sirette hak ile hak olmak nizamımızdır. Kab-ı Kavseyn bir yayın iki ucu kadar demek. Mesafe olarak söylenir bu. Yani aralarındaki mesafe aha bu kadar vardı veya yoktu. İşte İşte o Miraç'taki o güzellik, o dostun cemalini görünce sanki Miraç'taymış gibi, o hakikatle böyle aydınlanıyormuş gibi görürsünüz diyor dostunuzun cemalini görünce.
Ve ve onu gören, o cemale, cemal cemale şahit olan da bin Kabe. Hani Kabe'ye gidince hacılar hac sevabı alıyorlar ya Beytullah'ta. İşte o bin tane Kabe, bin defa hacca gitmiş de onun sevabını almış gibi bin Kabe sevabı alır bir hacı. Niye? Çünkü alnında balkıyor nuru arşullah. Arş Cenab-ı Hakk'ın saltanatı demek ve Cenab-ı Hakk'ın tevhid nuru, Cenab-ı Muhammed Mustafa'nın nübüvvet nuru, İmam Ali el-Murtaza'nın velayet nuru onun alnında parlıyor. Cenab-ı Hak öyle bir dost, öyle bir yar, öyle bir yoldaş, öyle bir sırdaş bize nasip etsin. Ne kadar ihtiyacımız var bir bilsek, ne kadar eksiğimizdir, ne kadar yitiğimizdir bir bilebilsek. Devam ediyor sevdiğini, dostunu anlatmaya. Kaşların mihrabı kıble imandır, kipriklerin kastı sunayı candır, gözlerin fitnesi ahir zamandır, yıkar bu alemi neuzubillah. Aman Allah'ım diyor. Senin iki kaşının arası mihrab, yani benim yönümü bulacağım, yolumu bulacağım istikamet. Senin kirpiklerin sanki bir ok gibi baktığı zaman, ona böyle nazar ettiği zaman muhatabının, cananın, maşuğunun kalbini delip geçecek, onun belki tenden canını alacak kadar onu kendinden geçirecek bir hikmete sahip. Gözlerin fitnesi ahir zamandır, yıkar bu alemi neuzubillah. O nazar, o cemal öyle bir cemaldir ki insanı her şeyden geçirir. Bütün her tarafı altının üstüne getirir. Bu nasıl bir dostmuş, bu nasıl bir nazarmış, bu nasıl bir hikmetmiş. Cümlesine Allah eyvallah. Elif'in kâmeti benzer çınara, vasfedemez dilim olsa sedpare, zülfü zanadasın gören biçare, dembedem zikreder tebarekallah. Diyor ki onun kametini, onun boyunu, onun vücudunun endamını gören elif gibi dosdoğru, dimdik bir çınara benzer diyor. Ben kimim ki diyor onun vasfını anlatayım. Ben kimim ki onun hikmetini, güzelliğini anlatayım. Ben nasıl edeyim ki, hangi kelimeyi bulayım, hangi cümleyi bulayım, hangi lügata müracaat edeyim ki, edeyim ki o dostun, o yarın vasfını, vasıflarını, sıfatlarını, özelliklerini anlatayım. Vasfedemez dilim olsa sedpare.
Genç Abdal Pirimiz diyor ya, sevdiğim dilberin zatı envarı bilinmez bir zaman böyle gider bu. Ahseni hakikat kenzü esrarın bulunmaz bir zaman böyle gider bu diyor. Ben ne yapabilirim ki diyor, benim sevdiğimin diyor. Hani zatı envarı, onun zatından, onun kişiliğinden ortaya çıkan nur, envar. Ben ne yapabilirim ki diyor, bilinmez bir zaman böyle gider bu. Ahsen-i hakikat, en güzel hakikat, kenzü esrarı, onun sahip olduğu hazinelerin sırrı bulunmaz bir zaman böyle gider bu diyor. Noksani Baba da öyle diyor. Vasfedemez dilim olsa sedpare. Ben ne yapabilirim? Benim ancak diyeceğim şey dembedem zikreder tebârekallah. Tebârekallah, Allah mübarek etsin demek. Kısacası barekallah filan da denebilir. Ama tebârekallah da söyle, söylenebilir. Bunlar hani Arapça kelimeler, işte yıkar bu alemi neuzubillah, can kurban dileriz dönmeyiz billah. İşte e, nurunda balkıyor nuru arşullah, bunların hepsi Arapça terkip ve tamlamalardır. Üniversitede Osmanlıca gördüğümüz zamanlarda herhalde derdim hayatımın en zor zamanları bu zamanlar, buradan çıkarsam, kurtulursam artık herhalde daha bir zorluk yaşamam. Daha çok zorluklar yaşamışımdır da o zamandan bu zamana. O zaman öyle hissediyor, öyle düşünüyordum. Şimdi şükrediyorum. İyi ki diyorum ben onları, o dersleri görmüşüm. İyi ki onlar hatırımızda, aklımızda kalmış da şimdi deyişlerimizin, nefeslerimizin hiç değilse günümüz dilinde anlaşılabilmesi için o terkip ve tamlamaların bilinmesi, anlaşılması, o da bize Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bir kolaylık. Cümlesine verdiği bütün nimetlerin hepsine, cümlesine Allah eyvallah. Zülfü zanadasın gören biçare ne yapsın? Anlatamayacağına göre, idrak edemeyeceğine göre, fehmedemeyeceğine göre, hani akla fikre sığmaz hikmeti settar yetmediğine göre o zaman ne yapacak? Dembedem zikreder tebârekallah. Anca diyeceği bu. Sonra sonra dönüp diyor ki leblerinin zevkü beyti rahmandır, vücudunun şehri darul ummandır, noksani kulunun cisminde candır, kalbi viranemde nefhi ruhullah. Arkadaş, siz bu duygu ve düşünceleri nasıl kaleme aktardınız, nasıl düşündünüz, ne hissettiniz, ne aldınız ve ne veriyorsunuz siz böyle ya?
İnsanın nasıl böyle bir yari olur da bunu nasıl anlatsın diyor. Leblerinin zevki Beyt-i Rahman'dır diyor. Cenab-ı Beyt ev demek. Beyt-i Rahman, Rahman'ın evi. Yani sen öyle güzel sözler söylüyorsun. Senin dilinden, dudağından öyle güzel sözler, öyle muhabbetler geliyor ki Cenab-ı Hakk'ın evinden geliyor gibi oluyor. Kaygusuz Abdal Pirimiz diyor ya, evliyadan gelen kelam okunan Kur'an değil mi? Gerçek evliyanın sözü Sure-i Rahman değil mi diyor ya. Nasıl İmam Ali el-Murtaza Natıkul Kur'an, konuşan Kur'an? Demek ki o dostu öyle bir dostmuş ki leblerinin zevki Beyt-i Rahman'dır, vücudunun şehri Darul Umman'dır. Evet, etten kemikten ibaret bir varlıktır ama ama onun böyle suretine değil de siretine, maddesine değil de manasına, zahirine değil de batınına, bedenine değil de ruhuna baktığınız zaman Darul Umman. Uçsuz bucaksız, sonu ucu bucağı olmayan bir derya, bir umman. Sonra dostunun kendi indindeki karşılığını söylüyor. Diyor ki noksani kulunun cisminde candır. Benim bedenimin canı, bedenimin ruhu benim dostumdur. O yoksa ben de yokum. O varsa ben ancak onun varlığıyla varım. Çünkü diyor kalbi viranemde, benim viran olmuş, tarumar olmuş kalbimde nefhi ruhullah. Sanki nasıl Cenab-ı Hak Adem'in bedenine nefyetti, üflemek demek Arapça, yani Türkçe. Nefhi ruhullah, Allah nasıl ruhundan Adem'e üfledi de tene can geldiyse, benim o dostum da benim kalbimde işte öyledir diyor. Buymuş sevdiği, buymuş dostu, buymuş yoldaşı, buymuş yarı. Vallahi ne diyelim? Eğer böyle bir dostumuz varsa bizim kadrini kıymetini bilmeyi, eğer böyle bir dostumuz henüz yoksa böyle bir dost bulmayı Cenab-ı Hak cümlemize nasip ve müyesser kılsın sevgili canlar.